Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün yine farklı bir kanaldan bağlanıyorum. Farklı bir yerden bağlanıyorum size. Yanımda sadece bir tane destem var ama açılım yapmak istedim. Biraz vaktim vardı, bir yarım saatlik boşluğum vardı. O süreci açılımla doldurmak istedim. Öncelikle yeni gelen arkadaşlarıma, yani benim kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Siz de benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Sıla Parlar Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Kusura bakmayın, bugün o kadar çok yoruldum ki arada kelimelerim sürüşebilir. Bir de şöyle bir şey hatırlatacağım arkadaşlar. Yeni videoma şu an ilk kez gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Ben şöyle bir şeye niyet ettim. Beni takip eden arkadaşlarım biliyorlar ama ilk kez videoya denk gelenler için bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben YouTube'da hani çok büyük bir kitleye sahip değilim. 2000'e yakın bir takip abone sayım var ama eğer ki olursa buradan bir gelir elde etmeye başlayabilirsem buradaki yapabileceğim, alabileceğim bütün geliri çocuk esirgemeye, LÖSEV'e bağışlamaya niyet ettim. Bunun için de sizin desteğinize ihtiyacım var. Yani sizin olacağınız bir abonelik sizden bir şey kaybettirmeyecektir ama hani bir elin nesi var, iki elin sesi varla buradaki abonelik sayımı artırabilirsem ve buradan bir gelir elde edebilirsem en azından ihtiyacı olan insanlara bir yardımınız dokunacaktır. Yani öyle bir gün geldiğinde zaten ödemelerimi, hani dekontlarımı buradan paylaşacağım ya da Instagram hesabımdan paylaşacağım. Siz de görebilirsiniz. Ben bugün aklınızdaki kişilere şöyle sorular soracağım. Yani tamamen spontane, verdikleri cevaplara göre sorular soracağım. Olabildiğince kartları size göstermeye çalışacağım. Önce kendi alanında ne yaşıyor? Beşer kart, beşer kart ilerleyerek, arada bir kartları toplayarak, çünkü tek bir deste olduğu için yani iki soruda bir falan kartları toparlayarak bazı sorular yönelteceğim. Başlayalım. Ben her zaman olduğu gibi yine zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman için niyetli olacak. Siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmazsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi aklınızdaki kişilerin hayatında neyi bilmelisiniz, neyi öğrenmelisiniz, neyi görmelisiniz bunu soracağım. Yani aklınızdaki kişiler kendi hayatında şu anda ne durumdalar, ne yaşıyorlar, bununla ilgili bir 5 kartla mesaj alacağım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Seninle ilgili beni dinleyen, beni izleyen arkadaşımın neyi bilmesi gerekiyor, neyi öğrenmesi gerekiyor? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum.
Kartlarımı açarak ilerleyeyim. Arkadaşlar çok net ve çok bariz bir cevap geldi. Zaten deste altımızda mahkeme kartı. Mahkeme kartında şöyle bir şeyin olduğunu söylemiştim. Hani yine birkaç senaryo olarak anlatayım tabii ki. Eğer ki aranızda evli arkadaşlarım varsa, şu anda bir boşanma aşamasındaysanız ki şayet burada bu tarzda yaşayan arkadaşlarımın da olduğunu söyleyebilirim. Çünkü iki kart da bir gidiş kartıdır. Bir gidiş enerjisidir. Ve burada dişilerin artık bir kılıç kraliçesi moduna geldikleriyle alakalı bazı mesajlar da var. Şimdi kendi hayatında ne oluyor diye sorduk. Eğer ki bir ayrılık kararı aldıysanız, bir boşanma kararı aldıysanız bize vereceği mesaj, yani size açıklamasını yapacağım durum bununla ilgili kendinize göre mesajı alabilirsiniz. Yok hayatımızda bizim bir boşanma yok, iki tarafta bekar diyorsanız bu mahkeme kartı uyanış kartıdır arkadaşlar. Artık aklınızdaki kişilerin bazı şeylere uyandığını, anladığını gösteren bir karttır. Şayet diyorsanız ki neye uyanmışlar, neyi anlamışlar? Şimdi aklınızdaki kişilerde şöyle bir şey olmuş. Sizin gerçekten de verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadığınızı düşünüyor. Yani bu karta bakarsanız zaten sembolojisinde kişi emeklerine bakar ve mutlu değildir. Gördüğü karşılıktan mutlu değildir. Hani ben bu kadar emek verdim, bunca uğraş, çaba gösterdim ama istediğimin karşılığını alamadım. Yani ben senden o sana verdiğim ilginin karşılığını alamadım. Sana verdiğim sevginin karşılığını alamadım. Hiçbir şekilde bunlar karşılanmadı ve sen beni mecburen bir gidişe zorladın. Yani sizi mecburen bir gidişe zorladığının şu an çok farkında. Yani uyandığı şey bu. Aslında şunu sorduk, hani hayatında ne oluyor, ne bitiyor, seninle ilgili neyi bilmemiz gerekiyor diye sorduk ama verdiği mesaj şu: hayatımda ben şu anda buna uyandım. Yani senin gidişine uyandım. Bu durum buna ne hissettirmiş? Yani bu kişiye ne hissettirmiş? Arkasından bunu da soracağım. Bu kısmı açıkladıktan sonra. Arkadaşlar burada her şey yolundadır aslında. Ama kişi karşısındaki insanı severek o gidişe mecbur bırakmıştır. Yani aldatılmış olabilirsiniz, kandırılmış olabilirsiniz, yarı yolda bırakılmış olabilirsiniz. Her şey mümkün buradaki senaryoda. Ama sizi seve seve bir gidişe mecbur bırakmış. Yani burada her şey yolundayken gidişe mecbur bırakmış. Ama burada da şöyle bir ayrıntı da var arkadaşlar. Şurada mesela bir boşluk vardır. Bu boşluğun yeri dolmuyor. Yani sizin burada giderken bıraktığınız boşluğun yeri de aklınızdaki kişiler için dolmuyor. <clears throat> Ve Şunu söylüyor, artık senden o daha öncesinde aldığım sevgiyi, senden daha öncesinde aldığım o ilgiyi, senden beslendiğim zamanları alamıyorum, bulamıyorum. Çünkü sen artık duygularınla değil tamamen mantığınla konuşur bir vaziyettesin ve senin duygularına ulaşamıyorum, senin duygularına erişemiyorum. Çünkü siz gerçekten de artık yaşadığınız şeylerden dolayı bu aydınlanma sadece bu kişinin aydınlanması değildir aynı zamanda arkadaşlar. Bu sizin de aydınlanmanızdır. Ve sizin de hayatınızda belli ki bazı aydınlanmalar yaşanmış ve siz artık daha duygusallıktan ziyade daha mantıksal bir duruma evrilmişsiniz. Peki bu durum aklınızdaki kişilere neyi düşündürmüş, ne hissettirmiş? Bir bunu soralım. Peki şu anda beni dinleyen arkadaşımın gidişi sende ne hissettirdi, sana ne yaşattı, ne yaşıyorsun sen? Bu konuyla ilgili bizim neyi bilmemiz, neyi görmemiz, neyi öğrenmemiz gerekiyor? Yani İmparator kartımız deste altı. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir enerji geldi. Boşuna <clears throat> video çekmek istememişim bu arada, kusura bakmayın. Şimdi şöyle söylüyor. Başlarda evet verdiği bu kararın onu mutlu edeceğini düşünmüş. Yani evet ben bir karar verdim. Benim verdiğim bu karar ikimiz için de doğru olacağını düşünmüştüm. Ama ben daha önceki videolarımda da şunu söylemiştim arkadaşlar. Kılıcın iki tarafı da keskindir. Yani bir karar verirken karşı tarafı üzdüğünü düşünüyorsundur ama o kılıcın diğer tarafı da keskindir. Sana da bir yerde dokunur. Yani o keskinlik, o acı bir yerde sana da dokunur. Diyor ki ben evet hani bir karar verdim. <clears throat> Mutlu olacağımı düşündüm. Tamamlanacağımı düşündüm. Kendi hayatımı tamamlayabileceğimi düşündüm. Ama çok bu durum istediği gibi gitmemiş. Neden istediği gibi gitmemiş arkadaşlar? Sizin bu kişinin hayatında aslında bir imparatoriçe olduğunuzu fark etmiş. Benim bu destedeki en sevdiğim kadın figür budur. Videolarımı sürekli izleyenler bilirler. Çünkü neden bu durum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kart. Şöyle bir şey var. Bu arada kendisini de burada bir despot, imparator olarak verdi. Bu arada beni izleyen arkadaşlarım eğer erillerse bunu imparator olarak da alabilirler. Sen diyor beni zamanında çok severdin, her şeyime tolerans gösterirdin. Sen benim için bolluktun, berekettin, mutluluktun, huzurdun ve ben bunun değerini bilememişim. Yani siz bu kişi gerçekten de çok çıkarsız, çok güçlü, Bütün maddiyatınızla, maneviyatınızla sevmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu kişi sizi hayatında çok bekletmiş. Yani bundan sonrası asılan adam. Yani bu kişi gerçekten de hayatında belki bazı şeyleri düzeltmek için çok fazla zaman kaçırdı. Belki sizi çok fazla erteledi. Belki düzeltmesi gereken durumları erteledi. Belki sürekli bugün yarın, bugün yarın derken bazı şeyleri tadında bırakamadı. Tadı kaçtı artık. Yani hani şunu söylüyor olabilirsiniz. Ya bu saatten sonra gelsen de artık zaten bir şey ifade etmiyor benim için. Bunu söylüyor olabilirsiniz. Çünkü gerçekten burada ciddi bir bekleme var. Ama bu bekleyiş aslan adam şöyle bir karttır. Aynı zamanda farklı bir açıdan bakmayı. Evet, o bu durumu beklerken farklı bir açıdan bakmayı da öğrenmiş olabilir. Çünkü şöyle bir durumumuz var. Burada bir hüsran kartımız var. Bir hüzün kartımız ve kaybediş kartımız var arkadaşlar. Kartlar o yüzden diyorum o kadar net konuştu ki. Demek ki gerçekten benden duymanız gereken bir durum varmış. Şimdi burada kartın olayı şudur. Biraz daha yaklaştırayım. Şimdi Kupa 5 kartında şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın adam önünde yıkılan kupalara odaklanmıştır. Arkasında ve bu enerji bu ara çok fazla geliyor bu kart. Arkasında hala ayakta olan kupaların varlığını görmüyordur. Göremiyordur. Çünkü sabit düşüncelidir. Hani bir arkasını dönme ihtiyacı hissetmiyordur. Yapabileceklerine odaklanmamıştır. Daha çok yapamayacaklarına odaklanmıştır ve sizi kaybetmiştir. Yani şunu söylüyor, ben kaybettim. Burada bir matem var arkadaşlar. Gerçekten de aklınızdaki kişiler sizi kaybettiklerinin son derece farkına vardıkları bir süreçten geçiyorlar. Peki bu durumla ilgili ne yapmak istiyor? Yani bir planı var mı? Mesela evet sizi kaybetmiş ama geri kazanmak için herhangi bir şey yapacak mı? Bir de bunu soralım. Peki. Tamam, şu anda kaybettiğini düşünüyorsun ama buradaki imparatoriçeyi tekrar geri kazanmak için herhangi bir şey yapacak mısın? Bir adım, bir eylem, bir iletişim, bir hareket olacak mı senin tarafından gelecek olan? Bize bununla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? O değnek kralımız geldi deste altımızda. <laughs> Kupa prensi. Mahkeme. Ölüm. Değnek prensi. Ve adalet. Arkadaşlar çok güzel geldi gerçekten. Ben bunlarla bir fotoğraf çekinip kapak yaparım. Hatta şöyle göstereyim. Mahkeme, adalet ve ölüm. Yani burada çok güzel bir dönüşüm var.
Arkadaşlar burada evet, yani bir şey yapacak mısın sorusunun karşılığı ben buradan iletişim, adım alacak arkadaşlarımın olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü aklınızdaki kişiler ciddi bir dönüşümden geçiyorlar. Ölüm kartı evet bazı yerlerde sonlanmadır. Ama biz bunu yanında gelen kartlarla beraber okumak zorundayız ve şöyle bir durum var ölüm kartında. Burada bir dönüşüm vardır arkadaşlar. Bir şey bittiği zaman yerine yenisini inşa etmeniz gerekir. Yani her son bir başlangıçtır dediğimiz şey aslında buradaki bu destedeki ölüm kartıdır. Ve bunu çok ciddi bir şekilde uyanışla yapmış. Aklınızdaki kişiler muhtemelen siz yokken buradaki bu adaletin kılıcını hayatlarında öğrenmiş olabilirler. Yani size yaptığı haksızlıkların farkında olabilirler. Ama sadece burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada tutkularıyla, duygularıyla gelmek isteyen bir aklınızdaki kişiler var. Evet ama buradaki adımlar, ben bunu daha önceki açılımlarımda da söylemiştim. Ama yine yeni gelen arkadaşlarım için tekrar edeceğim. Prensler biraz küçük toy adımlardır. Yani bir kral gibi adımlar değildir. Bu arada deste altımızda bir kralımız var. Ama burada açılımda gördüğüm kadarıyla söylemek istiyorum. Buradaki enerji şu şekilde. Evet, size duygularını sunacak, size tutkularıyla gelmek isteyecek aklınızdaki kişiler var. Fakat bunlar biraz daha minik iletişimler olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, mesela engeliniz varsa engelinizi kaldırabilir. Uzun zamandır mesela işte herhangi bir şey paylaşmıyorsa işte size göndermeli herhangi bir şey paylaşabilir. Bunun gibi bazı adımlar olacak. Ama burada şöyle söyleyeyim, buradaki enerjide ben çok yoğunlukta arkadaşlarımın bir iletişim alacağını söyleyebilirim. Peki yani şunu soralım. Beni izleyen arkadaşlarım mesela bu iletişime nasıl bakmalısınız, nasıl yaklaşmalısınız? Eğer uzun süredir bir iletişiminiz yoksa ve sizinle bir iletişime geçmek istediyse bu iletişim sizin için ne ifade etmeli? İnanmalı mısınız, güvenmeli misiniz? Mesela nasıl bir karşılık vermelisiniz? Bir de bunu soralım bakalım. Ben bunu kartlarımı toplayıp sorayım arkadaşlar. Çünkü belki yine bir imparatoriçe, belki yine bir kılıç kraliçesi gelecek. O yüzden böyle bir soru ilerletelim. Peki, beni dinleyen arkadaşım aklındaki kişiden bir adım alırsa eğer, ona güvenmeli mi, inanmalı mı, nasıl bir tepki vermeli, nasıl bir tutumda bulunmalı? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Bakın ne dedim? Yani hissediyorum diyorum ya. Artık arkadaşlar öyle bir enerjimiz karşılıklı çalışıyor ki sizinle. Zaten bireysel danışmanlık alan arkadaşlarım da biliyorlar. Çok aynı ilerliyoruz. Hissettim yani artık kartları açmadan sizi hissedebiliyorum. Öyle bir şeyimiz var. Karşılıklı frekansımız var şu anda. Dediğim gibi yani burada bir kılıç kraliçesi geleceğine adımın Sıla olduğu kadar emindim.
Tılsım Prensi, Değnek Ası, Tılsım Kralı. Çok net cevap veriyorsunuz arkadaşlar. Yıkılan Kule ve Kupa Kralı. Evet, yani aslında şöyle bir şey var. Onun o toy adımları muhtemelen arkadaşlar size yeterli gelmeyecek. Şöyle yeterli gelmeyecek. Tabii ki de burada bu arada şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişilere güvenebilir misiniz? Yani bu kartlara bakarak tabii ki de hepiniz aynı enerjiye dahil değilsiniz. Bunun için bireysel danışmanlık alabilirsiniz ama bu kartlara bakarak en azından şunu söyleyebilirim. Kartların danışmanlığını yaparak yani. Burada güvenebileceğiniz bir enerji var. Zaten merkezde bir tılsım kralımız var. Yani bu kralların içerisinde en güvenilir kraldır. Ama siz şunu bekliyorsunuz arkadaşlar. Sen burada, yani bu ilişkide bir yıkıma uğrattın. Yani sen bizim ilişkimizi yıktın. Ve bunu senin dönüştürmen gerekiyor. Yani bu yıkılan yeri senin tekrar inşa etmen gerekiyor. Bununla ilgili bir enerji var. Böyle bir durumdan, böyle bir durum isteyebilirsiniz. Bu tarzda bir eylem bekleyebilirsiniz. Zaten beklediğiniz eylemlerin gayet somut olduğunu, yani bana artık lafla gelme, bana artık onu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım, şöyle olacaktı, bunu halledeceğim, ben seni çok seviyorum, ben seni çok özledim gibi değil. Bana geleceksen elle tutulur, gözle görülür, somut bir adımla gel. Bununla, yani bunun dışında bir adımla gelirsen benim sende, senin bende bir geçerliliğin yok. Yani ben bu ilişkiyi zaten kendi alanıma çekildim. Ben artık bir kılıç kraliçesiyim. Artık ben ki arkadaşlar bu da gözüme iliştiği için göstermek zor. Ya bir de bu ilişti arkadaşlar. Yani gözünüzün önünde gerçekten desteği karıştırıyorum ve ne kadar doğru geldi görüyor musunuz? Yani diyorsunuz ki artık ya ben bir kılıç kraliçesiyim. Ben zaten artık şu andan itibaren kararlarımı duygularımla değil tamamen mantığımla alıyorum. Zaten ilahi adaletin benim yanımda olduğunu, sistemin benim yanımda olduğunu biliyorum ve zaten siz kendinizin de bir imparatoriçe olduğunu biliyorsunuz. Ben zaten kendi alanımda sen yokken de bolluk içerisindeyim, bereket içerisindeyim. Benim sana ihtiyacım yok. Yani ihtiyacı olan taraf sensin. Benim sana bir ihtiyacım yok diyebilirsiniz. Buradaki kadın figürleri erkek arkadaşlarım lütfen erkek olarak alabilirler. Yani bunu bir kılıç kralı, bunu da bir imparator olarak alabilirler. Ama sistemin sizin yanınızda olduğunu biliyorsunuz. Peki bunun üzerine ne sorabiliriz? Aslında hani önümüzdeki süreçle ilgili olabilecek her şeyi sorduk. Peki şöyle soralım. Peki siz bu kişiye evet derseniz olası gelecekte sizi ne bekler? Mesela size nasıl bir ilişki vaat eder? Ne yaşarsınız? Bir de bunu soralım. Peki beni dinleyen arkadaşım aklındaki kişiye bir şans verirse Olası süreçte ilişkileri nasıl ilerler, onları ne bekler, bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Bu arada arkadaşlar bugün vantilatör tam arka tarafta. Umarım videoda çok fazla sesi gelmiyordur. Bir deneme kaydı yapmadım çünkü. Ama siz olabildiğince bana odaklanırsanız sevinirim. Yine deste altında Kılıç Kraliçesi var. Diyorum ya, yani bu desteği şu an gözünüzün önünde karıştırıyorum. Ve ilk başta gelen kart yine geldi. Yani gerçekten siz artık tamamen duygular değil mantıkla hareket ediyorsunuz. Bir tılsım altı kartımız var. Bir kupa 9 kartımız var. Bir kılıç 3 kartımız var. Ve bir kılıç 10 kartımız var. Arkadaşlar ben buraya bir sıra daha almak istiyorum. Çünkü bu cevap beni çok aydınlatmadı. Hani bu ilişki nasıl ilerler dedik ama şimdi buradaki enerji çok fazla şey değil. Çok pozitif bir enerji değil. Ama ben buraya bir sıra daha almak istiyorum. Çünkü bu dediğim gibi burası sanki şu an yaşadığınız süreçle ilgili bir mesaj verdi diyecektim. Asıl başlangıç kartı şu anda geldi. Yani asıl bundan sonraki süreç önemli. Ve Kılıç Kralı, Denge, Dünya ve Mahkeme. Evet, dediğim gibi şimdi şöyle bir süreçten söz ediyor. Enerji şu şekilde ilerleyecek gibi arkadaşlar. Hani siz şunu söylüyorsunuz. Benim bir kırgınlığım var ama ben bu ilişkiyi artık bitirdim. Yani bu ilişki ve bu kırgınlık artık benim için geçti. Yani ben bununla ilgili artık herhangi bir şey istemiyorum. Herhangi bir şey beklemiyorum. Ama şöyle bir durum var. Ben alanımda zaten iyiyim diyorsunuz ama bana eğer geleceksen de hakkıyla gel. Adaletle gel. Yani buradaki gibi burada mesela sembolojide bir tarafta 3 tılsım, bir tarafta 2 tılsım vardır. Yani aslında bir eşitsizlik vardır. Evet, bir terazi vardır ama bir haksızlık, bir adaletsizlik vardır. Yani bir şeyleri aktarmada doğru bir yol izlenmemiştir. Eğer bunu yapacaksan hiç gelme. Çünkü ben zaten kafamda bir şeyleri oturttum. Bazı şeyleri bitirdim. Yani burada hem bakın kılıç 3'te hem kalbimizden aldığımız bir yara var. Hem kılıç 10'da sırtımızda 10 tane kılıç darbesi vardır. Yani şunu söylüyorsunuz. Sen beni hem kalbimden yaraladın hem sırtımdan vurdun. Ama ben iyileşiyorum. Yani ben alanımı geliştiriyorum, kendimi geliştiriyorum, iyileştiriyorum. Bana geleceksen artık bunları yaparak değil. Bana geleceksen artık olumlu, somut ve hakkıyla gelmelisin. Çünkü önümüzdeki süreçte eğer ki bu ilişkinin dengesi sağlanırsa, kişi artık gerçekten de mantıklı bir karar vermeye başlarsa, bu başlangıcı bu şekilde yaparsa gerçekten de artık bir haksızlık yapmayıp bu uyandığı durumlara doğru bir şekilde ilerlerse hayatınızda bir tamamlanma gerçekleşebilir. Yani kimisi için bu süreç bir şans verildiği sürece, aynı hatalar tekrar edilmediği sürece güzel ilerleyebilir arkadaşlar.
Ben bugün bunların demek ki size <laughs> aktarmam gerekiyormuş. Muhtemelen çünkü adım alacak arkadaşlarım var kolektifimde. Bunun enerjisi beni çekmiş olabilir buraya. Bugünkü açılımımız bu kadardı. Çok uzun tutamadım. Umarım yeterli gelmiştir. Umarım benden almanız gereken mesajları alabilmişsinizdir. Bir sonraki açılıma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.